Evet, ustamız kapak montajı yapıyor. Ne yapıyoruz Ahmet Usta?
Şu anda alüminyumu sağlamlaştırıyoruz. Alüminyum ince olduğu için vida çoğu zaman yalama oluyor.
Bundaki amaç nedir?
Ama bunu alttan beslediğimiz zaman vida direkt parçaya da sıkıldığı için gayet sağlam, güzel oluyor. Şimdi anlayacaksınız beni. Şunu şuraya tam. Olay bu. Bir saniye şu parçayı
Koyduğumuz parça ne işe yarıyor?
Koyduğumuz parça da menteşenin düz olması için. Eğer menteşe eğri olursa kapak çalışırken sıkıntı yaşayabiliriz. Yaşarız yani, biliriz değil.
Sizin yaptığınız bu delikleri doldurmak, doğru mu?
Aynen doğrudur. 3,5 16 18 değil.
Peki içine koyacağımız materyal ne olacak? MDF, sunta.
MDF olursa daha iyi olur.
Ebatlarımız ne?
Ebatlarımız da 2'ye 2, 2,5'a 2,5 gibi. 2,5'a 2,5.
Bir tane daha gösterebilirsek.
Evet, herhangi bir yalama olmaz.